Başka bir iş bulun. Voltaire'nin hikayesinde gördüğümüz gibi eleştirileri ortadan kaldırmak mümkün değildir. Size zarar veriyorsa çözüm bulun. İş değiştirmek, itibarınızı ya da halkın algısını kontrol etmekten daha kolaydır. Bazı işler ve meslekler itibarın göreceği zarara karşı kırılgandır. İnternet çağında kontrol edilmesi imkansız bir şeydir bu. Böylesi işler sahip olunmaya değmez. İtibarınızı kontrol etmek istemezsiniz. Bunu bilgi akışını kontrol ederek yapamazsınız. Aksine örneğin itibarınızın zarar görmesine karşı kendinizi dayanıklı bir konuma getirerek yorumunuzu değiştirmeye odaklanın. Hatta kendinizi bilginin anti kırılganlığından fayda sağlayacak bir duruma getirin. Bu bakımdan bir yazar anti kırılgandır. Ama ilerleyen bölümlerde göreceğimiz gibi modern mesleklerin çoğu genellikle öyle değildir. Milano'da İtalyan yayıncım Luca Frementon'a beden dilinden ve el hareketlerinden yardım alarak anti kırılganlığı açıklamaya çalışıyordum. Orada bulunma nedenim kısmen Moscato çölü şarapları, kısmen de ünlü bir kırılgan, kırılganlaştıran ekonomistin baş konuşmacı olduğu bir kongreydi. Bu yüzden birden bir yazar olduğumu hatırlayarak Luca'ya şu düşünce deneyini sundum. Eğer ekonomisti herkesin önünde pataklarsam başıma ne gelirdi? Yeni kavramlar olan fragilita ve antifragilita'ya, kırılganlık ve anti kırılganlık, büyük ilgi uyandıran reklam konusu bir dava dışında. Bir kere bu ekonomistin T T E Baffe denilen içinizde tokat atma isteği uyandıran bir yüzü vardı. Tıpkı bir ısırık alma isteği uyandıran bir cannoli gibi. Luca bir saniye düşündü. Bunu yapmamı ister gibi görünmüyordu. Ama aslında bunun kitap satışlarına zararı dokunmazdı. Bir yazar olarak yapacağım ve beni Corriere della Sera'nın ön sayfasına çıkaracak hiçbir şey kitabım için zararlı olmazdı. Neredeyse hiçbir skandal bir sanatçıya veya yazara zarar vermez. Şimdi diyelim ki Londra borsasına kote olmuş bir şirketin asla birilerine fırça çekerek şansını zorlamayan ve daima plajda bile takım elbise giyip kravat takan türde orta düzey bir yöneticisiyim. Bu kırılganlaştıran kişiye saldırırsam başıma ne gelir? İşten kovulmam ve tutuklanma sabıkam sonsuza dek başıma bela olur. Bilgilendirici anti kırılganlığın kurbanı olurum. Ama geliri asgari ücrete yakın olan biri, örneğin bir inşaat işçisi ya da taksi şoförü, itibarına fazlaca bağımlı değildir ve kendi düşüncelerine sahip olmakta özgürdür.
Anti kırılgan olan sanatçıyla karşılaştırıldığında yalnızca dayanıklı olacaktır. İpotek altındaki orta düzey bir banka çalışanı ise aşırı derecede kırılgan olacaktır. Hatta Barbados'ta yıllık tatil bağımlılığı nedeniyle onu sapına kadar yozlaşmaya davet eden değer sisteminin esiri olacaktır. Aynı durum Washington'daki bir bürokrat için de geçerlidir. Birinin itibarının bağımsızlığını ve dayanıklılığını tespit etmek için şu kullanımı kolay olan kısa yolu, yani tanımı tekrarlamak gerekirse basit bir sıkıştırılmış temel kuralı kullanın. Birkaç istisnayla marjinal biçimde giyinenler itibar konusunda dayanıklı, hatta anti kırılgan. Takım elbise giyip kravat takan temiz yüzlü tiplerse kendileri hakkındaki bilgiler konusunda kırılgandır. Büyük şirketler ve hükümetler bilginin bu geri sekme gücünü ve onu denetlemeye çalışanları denetleme becerisini pek anlamazlar. Bir şirketin ya da borç yükü altındaki bir hükümetin güven tazelemeye çalıştığını duyduğunuzda onun kırılgan ve başarısızlığa mahkum olduğunu bilirsiniz. Bilgi amansızdır. Ortamı sakinleştirmek için yapılacak tek bir basın konferansı yatırımcıların kaçmasına ve bir ölüm sarmalına ya da bankaya hücuma yol açacaktır. Mali muhafazakarlık denilen şeyin sadık bir savunucusu olarak hükümetlerin borçluluğuna karşı neden saplantılı bir tavır içinde olduğumu da bu durum açıklar. Borcunuz olmadığında ekonomik çevrelerdeki itibarınıza aldırmazsınız. Ve ilginçtir ki itibarınıza aldırmadığınızda iyi bir itibara sahip olursunuz. Baştan çıkarma meselelerinde olduğu gibi insanlar en büyük borcu en az ihtiyaç duyanlara verirler. Bilginin bu anti kırılganlığına karşı kör olduğumuz alanlar daha da fazladır. Atalardan kalma bir ortamda bir rakibi fiziksel olarak alt edersem onu incitirim, güçten düşürürüm, belki de sonsuza dek ortadan kaldırırım ve süreç içinde biraz egzersiz yapmış olurum. Bir çeteyle anlaşıp kiralık katil tutarsam rakip ölür. Ama internette ve dergilerde bilgi saldırılarıyla yaylım ateşine tutarsam sadece ona yardım edip kendi canımı yakmış olurum. Bu bölümü bir düşünceyle sonlandıracağım. En çok fayda sağladığımız insanların bize örneğin öğüt vererek yardımcı olmaya çalışanlar değil de etkin biçimde zarar vermeye çalışan ama sonuçta başaramayanlar olması oldukça kafa karıştırıcıdır.